Da Bir Tutam da İnci kanalımda çok güzel bir arabaşı çorbası hamuru çektim. Tarif birazdan sizlerle. Hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben İnci. Bugün sizlerle İç Anadolu bölgesinin, bizler için özellikle de Konya'nın meşhur arabaşı hamurunu yapacağız. İnşallah bir video sonra da güzel bir arabaşı yapacağım. üç su bardağı suyumu tenceremin içerisine alarak işe başlıyorum. üç su bardağı, ben sıcak su tercih ettim hemen birleştireceğim için. Sıcak suyumu tenceremin içerisine aldım. İçerisine tuzumu ekliyorum. Daha sonrasında onu kaynamaya bırakacağım. Şimdi hamurumu yapım aşamasına geçiyorum. Ee, burada bu benim kendi ölçüm. Hep bu kaseyle yapıyorum. Az da yapsam çok da yapsam bu kase benim ölçüm. Kasemde iki yüz elli gram un var. Unumu güzelce eliyorum. Un elenmeden olmaz. Evet. Unumu güzelce eledim. Şimdi içerisine iki su bardağı kadar oda sıcaklığında su ekleyeceğim. Suyum da bir taraftan kaynamaya başladı. Altını kısıyorum. Güzelce eklediğim suyla beraber unu çırpıyorum. Pürüzsüz olacak. Hiçbir yerinde topak olmayacak. O yüzden de iyice çırpacağım. Biz arabaşıyı çok severiz. Kışın çok yaparız.
Arabaşı bu hamursuz olmaz. Acısız olmaz. Limonsuz olmaz. Güzel sohbetsiz hiç olmaz. Ben unlu karışımımı pürüzsüz bir hale getirdim gördüğünüz gibi. Ben yapacağım ölçüyü de göstereyim size. Bu büyük borcamların içerisinde yavru borcamlar var ya, ben yavru borcam kadar ölçü veriyorum size. Ben bu kadar yapacağım. Ee, benim biraz arabaşım var. O yüzden bize bu yeterli gelecek. Eşim çok sevdiği için bizim evde kışın pek eksik olmuyor. Suyum iyice kaynadı. Şimdi altını hafif kısıyorum. Unlu karışımımı çırparak içerisine güzelce ekliyorum. Çırpmayı bırakmıyorsunuz. Hafif altını açıyorum. Çırpmayı bırakmadan karıştırmaya devam ediyorum. Göz göz atana kadar çırpacağım. Şimdi yavaş yavaş böyle göz göz atmaya başladı. Ocağımın altını kısıyorum ve hamurumun böyle yavaş yavaş pişmesini sağlıyorum. Hamurunuz pişecek. Piştikçe böyle yanlardan yanlardan katlana katlana gelecek. Böyle bık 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 atacak. Benim hamurum çok güzel oldu. Şöyle halinden belli hamurun iyi oldu. Zaten onu anlıyorsunuz. Pürüzsüz, böyle mis gibi, kaymak gibi oldu. Hamurum göz göz atmaya başladı. Şimdi şöyle bir tabağın içerisine su doldurdum. Benim annem hamurunu test eder. Ben de şöyle yaptığı hamurdan bir parçayı suyun içerisine atar ve dağılıp dağılmadığına bakar. Eğer dağılmıyorsa iyi hamur demektir. Gördüğünüz gibi benimki de dağılmadı.
Hamurumun altı kısıkta. Borcamın içerisine şöyle su doldurdum. Hamuru borcamdan kaldırırken kolay olması için. Şimdi suyumu döküyorum ama borcamımı silmiyorum. Borcam ıslak olacak. Şöyle aldım. Şöyle yapayım. Rahat anlaşılsın. Şimdi hamurumun altını kapatıyorum. Ve hamurumu güzelce borcamımın içerisine döküyorum. Şöyle hafif sallamam yeterli. Hamurumu ilk sıcağı çıkana kadar dışarıda bekleteceğim. Dumanları yok olduktan sonra da ağzına bir streç film gerip buzdolabımın içerisine kaldıracağım. Buzdolabımda bekleteceğim. Kestiğim zaman tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi lütfen unutmayın. Ağzını streç filmle buzdolabında sabaha kadar beklettim. Daha sonra e, tamamen dondu gördüğünüz gibi ve onu kestim. Şimdi size ondan bir parça göstereceğim. Şu şekilde bir parça çıkarttım. Elinize alıp salladığınız zaman hiçbir kopma vesaire yok. Gayet güzel, kalıp gibi olmuş. Şöyle gayet güzel gördüğünüz gibi. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Her zaman mutlu kalın.